Bu kez neredeyiz? YouTube kanalımızdan herkese selamlar. Burası Marmaris'in kapalı çarşısı. Bu oturan rahip heykeli. Tabii parçaları bir araya getirmişler. Oturan rahip heykelini bir bütün haline getirmişler. Keşke onarılsa, burası çok güzel bir yer. Evet, şu anda Marmaris sahilindeyiz. Gördüğünüz gibi süper bir yer. Evet değerli dostlar, şu anda Marmaris'te Atatürk anıtının önündeyim. Kumu ince, tertemiz, denizi var. Dilek ağacı. Burada can kurtaran denizci emekçisi. Evet, Marmaris görünmeye başladı. Evet, burası Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Marmaris Milli Parkı, Marmaris National Park. Artık Marmaris'e geldim. Marmaris'e geldik.
Jó. Jó van. Teljesen jó. Ott még nyugodtan fotózál.
Böyle.
Evet, yolumuza devam ediyoruz. Marmaris'e doğru gidiyoruz. Yaklaşık yedi kilometre bir yol var. Evet, Marmaris'e geldik. Arabamı buraya park ettim. Burası Marmaris'in kapalı çarşısı.
Bu kez neredeyiz? YouTube kanalımızdan herkese selamlar. Bugün Marmaris'e geldik. Bu akşam Marmaris'te kaldım. Şimdi Marmaris Kalesi'ne doğru gidiyorum. Buradan Marmaris Kalesi'ne gidiyoruz.
Ama adam maalesef çoğu adamlarda yalnız kalamıyor. Ben onu diyeceğim, Marmaris. Ben de hep hani benimki de diyorum yani ben ölürsem bana bir şey olursa git Teşekkürler sağ olun.
Günaydın, hayırlı işler.
Git kendine yeni.
Evet, burası Marmaris Kalesi Müzesi. Eski toplar. Marmaris Müzesi, müze kartı, müze kartı otuz T L. Videoyu dondurup bakabilirsiniz. Evet, burası Marmaris. Ses ses. Heh. Burası Marmaris Müzesi. Şey, burası evet, hem kale hem müze. Marmaris Kalesi'ne geldik. Bu oturan rahip heykeli. Tabii parçaları bir araya getirmişler. Oturan rahip heykelini bir bütün haline getirmişler. Gördüğünüz gibi buralarda tarihi eserler sergilenmiştir. Kadın başı diyor. Evet. Tabii ki çok tahrip olmuşlar.
Satır heykeli. Bu da kadın heykeli, mermerden yapmışlar. Erkek heykeli. Evet, şu altları gezelim. Bu da gemi demirleme sistemi. Karşı taraftan da Marmaris'in her tarafını çekmiş olacağız. Karşı taraftan da farklı cepheden çekeriz. Evet, şöyle Marmaris. Bakar mısınız şu güzelliğe ya? Tam bir cennet. Farklı cephelerde Marmaris'i çekmeye çalışıyoruz. Umarım güzel görüntüler yakalamışızdır. Süper. Cennet. Aynı kartpostal gibi maşallah. Evet. Marmaris. Sahil. Karşı Marmaris plajı. Biraz sonra oraları çekeceğim sizler için. Umarım bu videolarımızı beğenirsiniz.
Al bayrağımız. Evet, Marmaris Kalesi'nden çekimlerimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kervansaray bildiğim kadarıyla bin beş yüz kırk beş yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından annesi için yaptırılmıştır. Ama çatısı falan sökülmüş. Bu menzilhaneyi Sultan Selim Han'ın oğlu Karalar ve Denizler Sultanı Arap ve Acem Krallarının Efendisi Sultan Süleyman Han bin beş yüz kırk beş yılında yaptırmıştır. Doğru bilmişim tarihi. Biraz da keşke onarılsa burası, çok güzel bir yer. Tarihi bir yer. bin beş yüz kırk beş yıl. Ah. bin beş yüz kırk beş yılında yapılmış. Evet. Evet, bugün Marmaris'teyim. Marmaris Kalesi'nin çekimlerini yaptık. Şimdi de sahilden sahilden çekim yapacağım. Marmaris plajını ve oradan da arabama binip Akbük'e doğru gideceğim. Artık plajları, koyları çekimini yapacağız. Evet, burada da bir aslan heykeli var. Tabii karşıda güneş olduğu için ne kadar görünüyor tam bilemiyorum. Aslan heykeli. Evet, sahile geldik. Ses, ses, ses var. Evet. Sahile geldik. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi Marmaris gerçekten masmavi deniziyle, çamlarla, örtülü güzel dağlarıyla süper bir yer. Harika bir yer. Dün akşamdan beri Marmaris'teyim. Dün İzmir'den yola çıktım. Bu akşam Marmaris'te kaldım. Sahilde çekimlerimizi yaptıktan sonra da evet, Akbük'e doğru koyları, plajları çeker giderim.
Çok güzel. Tıpkı kartpostal gibi. Kaleden de zaten buraların görüntüsünü çektim. Evet, çok güzel, süper. Tabii denizde balıklar görünüyor. Tertemiz suyu var. Evet, şu anda Marmaris sahilindeyiz. Gördüğünüz gibi süper bir yer. Tekne turları, adaları geziyorlar, koyları geziyorlar. İki yerde sordum. Birisi altı yüz lira, birisi sekiz yüz lira dedi. Tabii değişiyor. Koyların sayısına göre de değişiyor fiyatlar. Ama çok pahalı diyebilirim burası. Çok pahalı diyebilirim. Burası Marmaris Kaymakamlığı. Çınar Taksi. Arabamı oraya park ettim. Dünden beri arabam orada. Bunlarla koyları gezersiniz. Adaları. Az ileride Ulu Önderimizin heykeli var. Anıtı var. Oradan da size çekim yapacağım. İnşallah bu çekimlerimizi beğenirsiniz değerli dostlar. Burası motorların park alanı. Bayağı bir motor kullanan var burada. Sahil bölgeleri hep öyle. Evet. Marmaris güneybatıda bulunuyor. Ege ve Akdeniz bölgelerinin tam buluştuğu noktada. Güzel bir yer. Evet, Ulu Önderimiz görünüyor karşıda.
Biraz İzmir Belkave'deki Atatürk anıtını andırıyor. Ulu önderimiz kurtuluş mücadelesini son mutluluğun orada İzmir'i seyrederken burada da Marmaris'i. Evet değerli dostlar, şu anda Marmaris'te Atatürk anıtının önündeyim. Tüm takipçilerimize buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Her zamanki gibi yurtta barış, dünyada barış diyen Ulu Önder, tek lider Mustafa Kemal Atatürk. Burada da güzel bir park alanı var. Çocuklar için yine bir eğlence yeri var. Evet, sahilden gidiyoruz. Biraz sonra Marmaris plajında çekimler yapacağım. Kumu ince, tertemiz denizi var. Şöyle bir denizden çekelim. Evet, gördüğünüz gibi yabancılar daha çoğunlukta.
Can I be in your video?
No, no.
Can I be in it?
Ha.
Hi guys! Oh, woo! Guys, get in, come
Thank you. Dilek ağacı. Burada can kurtaran sabah on akşam altıya kadar, yani on sekize kadar. Evet, burada da varmış dilek ağaçları. Halk plajı devam ediyor burada.
Ah deli saçması sözlerime, Bayılırdım bir kere.
Çok motor var ya. Sahil beldelerinde çok motor kullanıyorlar.
O şekilde yardımcı fiyatla ilgili olurlar. Eski yol
Koy, altı koy. Hatta bazı yerlerde adalar. Mesela Sedir Adası gibi yerleri geziyorsunuz. Dün yine sorduğum kadarıyla, dün sordum. Bazılarında yemek dahil. Yani bu altı yüz lira fiyatın içinde veya sekiz yüz lira fiyatın içinde yemek de dahil olabilir. Tam bilmiyorum. Dün birisi öyle söyledi. Abi yemekler dahil dedi. Evet, denizci emekçisi. Elinde tor. Karşıda güneş önce. Burası Marmaris Polis Evi. Evet. Burası halk plajı. Sandalyenizi falan getirirsiniz. Şemsiyeler bedava. Tabi burada ilginç bir şey var. Plajda uyulması gereken kurallar. Plaja evcil hayvan girmesi yasaktır. Plajda kabuklu kuru yemiş yemek yasaktır. Plajda sigara izmariti ve çöp atmayınız. Plajda balık tutmak yasaktır. Karşıda marina. Kumu ince, tertemiz denizi var. Şöyle bir denizden çekelim.